Öyle bir üç katı falan yok. Uyduruyorsun.
Hayır.
Üç katı yok. Belediye otobüsü ya.
Başkanım ben ben üzüldüm. Ben nasıl uydurayım?
Belediye otobüsü olmaz.
Ben bir halkım yani, ben iftira mı atıyorum?
Ama kurban olayım, belediye otobüsü yok orada.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım belediye otobüsü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bende kartı var.
Üç katı olmaz. Belediye otobüsü söyleyeyim mi ben sana? Belediye otobüsü yüzde kırk, yüzde kırk. Ama yüzde kırk zam yaptı. Üç katı değil.
Geçen sene, hayır geçen sene altı elli iken bu sene ne kadar ödedik? on beş T L.
Yok, yok.
Evet on altı. Hayır ya on altı ya on altı T L.
Bak. Yok, yok.
Sabiha Gökçen'den bindik.
Ama kurban olayım yanlışım var. Bizim e, belediye otobüslerine zam oranımız yüzde kırk. Bak yüzde bir sene içinde yüzde kırk zam yaptık.
Yani Sayın Başkanım ben
Arayın bakayım İ E T T'yi bana. İ E T T Genel Müdürü.
E, belediye otobüsleriyle yapılan taşımalar e, ve çift bilet ücreti uygulanan bu hatlara Kadıköy Sabiha Gökçen hattını kullanmıştır muhtemelen. Ve e, bahsettiği dönemde otobüs biletimiz üç buçuk liraydı. Bugün yedi altmış yedi lira. Çünkü üç kere zam geldi. Bir seneden daha uzun bir süre geçti bu vatandaşımızın bahsettiği süre.
Tamam. Peki yedi yani üç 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 neydi dedin?
E, iki bilet olunca on beş küsüre geliyor şu anda.
Hayır hayır.
E, Sabiha Gökçen'e.
üç küsür dediğin, üç küsür dediğin bir sene önceki fiyattı.
Evet.
Ee, ve iki bilet olunca ne oluyor? yedi küsür mü oluyor? Ne oluyor?
E, eski fiyatı çift biletin yedi küsürdü, şimdi on beş küsür.
Tamam. Yani demek ki vatandaşımız hemen hemen haklı yani. Yani iki buçuk, iki.
Haklı ama e, çok uzun bir süre geçti diyebiliriz bu şartlarda. Üç kere zam geldi çünkü e, biletlere. Çünkü mazot üç katına çıktı biliyorsunuz o sürede.
Evet. Sizin de bu yüzde yüz zam gibi görünüyor şu an söylediğin rakam. Ne kadar bir vakit var sence? Yani ben şimdi zam tarihlerini hatırlayamadığım için. Yani yedi küsürden on beş küsüre çıktı.
Yani e, bir seneyle bir buçuk seneyi biraz geçmiş durumda.
Ee, biz bu Nisan'da bir zam yaptık. Doğru mu?
Evet.
Daha önceki zam ne zamandı?
Bir zam yaptı. E, daha önceki zam yılbaşındaydı.
Tamam.
Ondan önce de geçen yaz bir zam yaptık.
Tamam. Ee, o zaman bir önceki boşlukta diyelim üç küsürdü. Şimdi on beş küsür oldu. Şey pardon, e, yedi küsürdü, on beş küsür oldu. Peki.
Evet Sayın Başkan.
Peki.